Gündüz fursan olabilmek için, yiğitler yiğidi olabilmek için gece ruhban olmak lazım. Bu meslenme de çok önemli. yozlaştırmaya karşı. Ve aynı zamanda sorunun sonundaki şey de zaten manevi yönümüzde nasıl derinleşebiliriz? Derinleşmenin yolu da bundan geçer yani. Tefekkür, tekrar edeyim. Ameliyatı fikriye. İhlas talebi kaldı ki üstad hedef de vermiş yani. Bu cemaat içinde bazıları azam ihlas demiş. Azami takva, azami züht, azami velayet. İhlas bir dönemde işin başlangıcında, iptidada onun en azı dahi yeterli olabilir. Fakat bir seviyeden sonra insanlar Allah'ın rızasından başka hiçbir şey düşünmemeller Yani bu bizim için bir borçtur. Takva başta farzları yapar, büyük günahları terk ederse takva dairesi içine girmiş olur. Ama üstadın Kastamonu layıkasında gösterdiği azami takva bu değildir. Azami takva bazı mübah şeyler bile şüphelidir diye onları terk etmekle ancak gerçekleşir. Belli seviyeden sonra nur talebelerinin yolu budur, hedefi budur. Zühd yani zühd kalben dünyayı terk edip kesmen terk etmemektir. Fakat belli bir seviyeden sonra dünyayı elinin tersiyle itmek. Arkadaşlar hele sen gel kazan demedikten sonra dünya kazancı meselesini düşünmemek yani. Benim de bir evim olsun, benim de bir yurdum olsun mülazalarına girmemek. Azamü zühde talip olmaları lazım. Azamü velayet ki bir yönüyle hiç olmasa bu seviyeye gelmiş kimseler mezarda gezdiği zaman size tuhaf gelecek bir şey söyleyeceğim. Veliler için ilk keşfedilen şey, inkişaf eden şey kabirlerdeki, kabirdeki insanların durumudur. Bunca risale Nur'a hizmet etmiş insanların gözü hiç olmazsa toprağın altında yatan insanların genel durumuna açılmalıydı şimdiye kadar. Lütfeyl varsınlar Allah'a gözümden perdeyi sıyır Allah'ım. Eşyanın hakikatini göreyim ve ona tabi olayım.